Değerli öğrenciler, kimya, dünyada endüstriyel ve teknolojik gelişmelerin desteklenmesindeki en önemli bilim dallarından biridir. Kimyasal üretimdeki yenilikler, yeni teknolojiler, tüketim sonucu açığa çıkan atıklar ve bunları geri kazanım çabaları kimya sektörünün giderek büyümesine sebep olmaktadır. Kimya alanı petrol, ham madde, tekstil gibi sektörlerin yanı sıra boya, çimento, deri, plastik, kozmetik ve hatta otomotiv gibi endüstriyel üretim yapan tüm sektörlerle yakından ilişkilidir. Programımızın amacı başta bölge endüstrisi olmak üzere ülkemiz endüstrisinde kimya teknolojisi alanında yetkin bilgiye sahip nitelikli kimya teknikerleri yetiştirebilmektir. Kimya Teknolojisi Programı İstanbul'da yalnızca Gedik Meslek Yüksekokulu'nda bulunmaktadır. Gedik Meslek Yüksekokulu Kimya Teknolojisi Programı olarak tüm öğrencilere başarılı ve aydınlık bir gelecek diliyor. Kimyaya ilgi duyan, araştırmayı seven tüm adayları bizlere katılmaya davet ediyoruz.